Merhabalar, ben Yavuz Yıldırım. Umarım herkes iyidir. Ee, güncel konuların siyasal kavramlarla bağlantısını kurarak yaptığım çalışmalara devam ediyorum. Yine yakın zamanda elitizm, elitler meselesi, elit olmak tartışması e, Türkiye'de yeniden gündeme geldi. Ama bu özellikle yakın dönemde işte popülizm tartışmasıyla beraber aslında uluslararası anlamda da devam eden bir tartışma. Halkla elit arasında bir ayrım olduğu, uçurum olduğu tespiti üzerinden yürüyen popülizm tartışmalarının aslında yansımalarını görüyoruz burada. Tabii yine popülizmle ilgili bir videom vardı, ona da bakabilirsiniz. Birazdan yeniden ona da geri döneceğim. Aslında elit olmak veya elitizm meselesi yirminci yüzyılın başında bu modernizmin işte modern toplum kurma, ulus devlet oluşturma ve ilerleme metaforu etrafında aslında kötülenen değil, tam tersi övülen ve desteklenen bir noktaydı. Çünkü toplumun bir şekilde eşitsiz ilişkiler içerisinde olduğu kabul ediliyordu ve buna bağlı olarak da belli bir grubun işte kural koyma, yönetme, liderlik yapma vasıflarıyla donandığı bir normal olarak kabul edilmişti. E, tabii bu bir yandan da aslında e, o Marksizmin eşitsizlik analizlerine karşı olarak gelişen bir tutumdu. Çünkü Marksizm meseleyi e, ekonomik ilişkiler üzerinden kuruyordu. Ve işte bir sınıf var, üretim araçlarını kontrol ettiği için, üretim ilişkilerini kontrol ettiği için toplumu yönlendiren hegemon güç, burjuva, burjuvazi ve toplumun çoğunluğunu işçileri, proletaryayı yönetiyor. Dolayısıyla işte onun karşısında, yani Marksizmin karşısında daha çok geliştiğini görebiliriz elit teorinin, elitizmin. Çeşitli kitaplarda seçkinler veya seçkincilik teorisi olarak da geçer. Dolayısıyla elitizmin özünde belli bir grubun karar alma konusunda çeşitli nedenlerle, ailevi nedenler, dini nedenler, psikolojik nedenler, sosyolojik nedenler ve tabii ağırlıklı olarak ekonomik nedenler de var. Bir şekilde ön plana çıktığını ve o grubun yönettiğini kabul eder. Bunu ön plana çıkartır, bunun altını çizer ve genel olarak yönetilenler ve yönetenler olarak iki ana hat olduğunu kabul eder. Baktığımız zaman özellikle on dokuzuncu yüzyıl sonu ve yirminci yüzyıl başında pozitivizmin de etkisiyle biraz önce söylediğim gibi işte birlik kurma, düzen kurma, kural koyma ve buna bağlı olarak da ilerleme metaforu etrafında biraz da toplumları bu fen bilimlerinin bakış açısıyla analiz etmek için elit, klasik elit düşünürler önerilerini, teorilerini geliştiriyorlar. Bunlardan özellikle İtalyan ekolü, yani Pareto, bunun ismini anmak lazım. Vilfredo Pareto tabii ki bu konunun klasik isimlerinden biridir. Matematik ve mühendislik eğitimi de aldığı için onunla bağlantılı olarak bir düzen arayışı, tıpkı o makineye benzer veya matematiksel sayıların düzenine benzer bir düzen arayışını toplumda da görmek istiyor.
Tabii burada yönetici seçkinler diye ayrıca bir alt kategori geliştiriyor. Yani yönetme gücüne sahip belli gruplar vardır. Ve bunlar özellikle psikolojik etkilerin de için içinde olduğu çeşitli nitelikleriyle ön plana çıkarlar, yetenekleriyle ön plana çıkarlar. Yani biraz daha kişiselliğin burada altını çizildiğini söyleyebiliriz. Ve buna bağlı olarak da aslında o elitler arasında, yönetici seçkinler arasında bir döngü vardır. Bu döngü işte bir tür matematiksel döngü gibi belki de e, toplumu yönetir, idare eder ve bu da aslında toplumda bir dinamizm sağlar. Pareto'nun bu tartışmaları aslında daha öncesinde Mosca'nın yaptığı meselelerle de ilgili ya da kurduğu denklemle de ilgili. Mosca'ya göre iyi örgütlenmiş bir azınlık örgütlenemeyen çoğunluğu yönetir. Bu tespitin üstüne aslında Pareto'nun biraz daha detaylandırdığını görüyoruz. Yine Mosca da tabii İtalyan. O da on dokuzuncu yüzyıl sonu ve yirminci yüzyıl başı tartışmaları içinde düşünmek lazım bunu. Yani siyasal birlik kurma, belli sınırlarda belli alanı yönetme fikri o dönem için çok popülerdi. Bunun yer yer birazdan değineceğim gibi sosyalizme de yansımaları var. Ve tabii ki Mosca ile beraber, yani Mosca'nın da analiziyle beraber yöneten sınıf, yönetilen sınıf noktasındaki ayrımıyla düşünecek olursak her zaman iyi örgütlenen azınlığın öyle veya böyle çoğunluğu yönettiğini görüyoruz. Dolayısıyla azınlık yönetir. Bu bir normal. Bu eşitsizliği normal görüyorlar. Ee, özellikle tabii e, Almanya'da da bunun yansımalarını görmek mümkün. İşte Weber tabii ki önemli, sosyolojinin en önemli hatlarından bir tanesi ve Weber ekolünden gelen, ona yakın Michels'in, Robert Michels'in e, partiler üzerine yaptığı, özellikle Alman Sosyal Demokrat Partisi üzerine yaptığı analiz de bu noktada önemli. Yine klasik e, elitlerde anılması gereken bir isim. O da diyor ki işte oligarşinin Tunç yasası veya demir yasası diye bazı yerlerde geçiyor. Demir kanunu diye bazı çevirilerde geçer. Yani örgütlenmenin olduğu yerde oligarşi vardır. Yani belli bir grup o örgütün içinde ön plana çıkar. Şimdi tabii o dönem kitleler halinde parti örgütlenmeleri vardı. Partiler o kitlelerin taleplerini ifade ediyordu. İşçi sınıfı partisinin özellikle burada ön plana çıktığını görüyoruz. Sosyal demokrat talepler, sosyal haklar, ondan sonra çalışma hayatının düzenlenmesi vesaire. Parti kavramı o dönem için ön plana çıkan yeni bir kavram. Güçlenen bir kavram diyelim ya da. Bu güçlenen kavramın içinde de mutlaka çeşitli grupların ön plana çıktığının altını çiziyor Michels. Dolayısıyla bu daha sonra tabii üzerine konuşuldu, tartışıldı. Yani partiler, elit meselesi. Örgütlü toplumun olduğu yerde bir şekilde öyle veya böyle bir grubun ön plana çıktığı tespiti Michels'ten bu yana devam ediyor. Tabii burada Weber'in e, karizmatik otorite e, analizini de hatırlamak lazım. Yani belli dönemlerde, özellikle kriz dönemlerinde ön plana çıkan kişilerin etrafında bir araya toplanmak, gelmek ve gücü o kişisellikten almak meselesi.
Dolayısıyla e, yirminci yüzyıl içerisinde bu tarz ilerleme, yönetme, gücü elinde bulundurma noktasında çeşitli gruplara veya kişi etrafında bir araya gelme noktasında analizlerin geliştiğini söylemek mümkün. Bunlar çoğu zaman da desteklenerek ve olumlanarak anlatılıyor. Ama özellikle Mills, yani yine bir başka sosyolog, bu kez Amerika'yı analiz ediyor. C. Ryland Mills'in İktidar Seçkinleri argümanı, kitabının ismi de bu, İktidar Seçkinleri argümanı ile beraber buna biraz daha olumsuz eleştirel anlam yükleniyor. bin dokuz yüz ellilerin ortasında, bin dokuz yüz elli altıda çıkan bu kitap tabii ki daha sonra da etkisiyle devam ettirildi, halen ön planda olan analizler nedir? O da Amerikan toplumunun çoğulcu bir şekilde o farklılıklarla beraber demokratik bir şekilde oluşmadığını, tam tersine üçlü bir sac ayağının olduğunu söylüyor. Yani askeri teknolojiler ve askeri elitler, yönetici, e, siyasal anlamda yönetici gruplar ve bir de şirket yöneticileri. Dolayısıyla bu işte şirket, e, silahlı kuvvetler ve e, karar alma mekanizmasındaki siyasi noktaların üçünün yarattığı bir ağ var ve bu toplumsal ağ üç farklı grubun aslında top, Amerikan toplumunu şekillendirdiği eleştirileri var ki sonrasında özellikle Soğuk Savaş'ın iyice kızıştığı dönemlerde seksenlerde bu noktanın altının iyice çizildiğini, bu eleştirilerin yükseldiğini söyleyebiliriz. Tabii dolayısıyla aslında demokrasi kavramına yaklaştıkça elitizm kavramından uzaklaşıyoruz kısmen. Çünkü demokrasi işte farklı grupların müdahalesini öngörüyor. Halk egemenliği fikri var. Yani daha geniş kitlelerin müdahalesini istiyor ama bir yandan da yine demokrasiyle ilgili bir başka çalışmam vardı. Ona da bakabilirsiniz. Ee, liberal demokrasi her zaman kalabalıklarla, kitlelerle olan e, mesafesini korumak ister. Yani kalabalıklara, kitleye, halka mesafelidir, temkinlidir. Onların kontrolden çıkabileceğini düşünür. Dolayısıyla demokratik sistemde her şeyi halkın yapmaması gerektiğini, halkın her zaman müdahale etmemesi gerektiğini, özellikle bu sürecin temsilciler aracılığıyla işlemesi gerektiğini ön plana çıkartıyor liberal demokrasi. Ve bir şekilde işte siyasi elitler de bu şekilde oluşuyor. Halkın onay verdiği kişiler. E, temsilci mekanizması güçlendikçe e, e, bu yöneten ve yönetilen arasındaki ayrım da ister istemez genişliyor. E, burada da özellikle Schumpeter'in ismini almak lazım. Bir demokratik seçkincilik yaratmak adına, demokrasiyle elitizm bağlantısını kurmak adına Schumpeter, Kapitalizm, Sosyalizm, Demokrasi kitabıyla önemli bir isim. Yani o dönem bir sosyalist alternatif var. Onların ayrı bir demokrasi vurgusu var. Halk demokrasisi, partide birleşmiş bir halk. Onun karşısında hayır, kapitalizmin demokrasisi farklıdır diyor ve bir şekilde işte o rekabet, seçim, yani piyasa ve pazar ilişkilerini ön plana çıkartan bir demokrasinin olması gerektiğini söylüyor Schumpeter. Dolayısıyla e, demokrasiyle kapit- şey, kapitalist demokrasi diyelim veya kapitalizm, demokrasi ve elitizm arasındaki bağlantıları kurmaya çalışıyor Schumpeter. E, Batı'nın değerleriyle demokratik değerleri birleştirmek adına.
Ama özellikle altmış sekiz hareketinin mücadeleleri, işte çevre hareketi, kadın hareketi, toplumda karar alma mekanizmasına daha fazla katılım isteği, katılımcı demokrasi, sivil toplum tartışmalarıyla beraber elitizm meselesinin biraz daha ikinci plana atıldığını, öneminin azaldığını söylemek mümkün. seksenli yıllarda sivil toplum meselesiyle de bu noktanın, yani elitizme karşı tepkilerin geliştiğini söyleyebiliriz. Yani demokrasi kavramı güçlendikçe bir şekilde elit tartışması gündemden düşüyor. Ama yakın zamanda popülizmle beraber, yani çalışmanın başında söylediğim gibi popülizmle beraber yeniden kötülenen bir içeriğe doğru kavuştu. Yani yirminci yüzyılın başında övülen, desteklenen grup, belli bir grup yönetecek, kalabalıklar onu takip edecek, ilerici bir grup var noktası yirmi birinci yüzyılın başında yeniden kötüleniyor. Tabii sosyalizmin de o arada yirminci yüzyıl boyunca parti liderleri, parti bürokrasisi üzerinden elit meselesine, elitizm meselesine temas ettiğini de söylemek mümkün. Yani bir çelik çekirdek var, bir kadro var, grup var, o yönetiyor ve kitleler onu takip edecek noktasında sosyalizmin içinde de yer yer elitizme temas eden noktalar olduğunu söylemek mümkün. Ama yirmi birinci yüzyıl başında popülizm meselesiyle beraber bu elit meselesi kötüleniyor. Halk ve kitle arasında keskin iki ayrım var. Halk işte saf, bozulmamış ve elitler tarafından yönlendirilen bozulmuş elitler veya işte dış mihraklarla işbirliği yapan elitler içerisinde bir kriz ortamından, halkın ezilmesinden veya dışlanmasından bahsediyor popülistler. Tabii burada halka yüklenen olumlu bir anlam var. Ama burada halkın gerçekten bu kadar saf, bozulmuş, bozulmamış tartışması içerisinde ne olduğunu anlamak önemli. Bir yandan da elitlerin gerçekten neye dayandığını, hangi güç kaynaklarına dayandığını anlamak önemli. Burada dolayısıyla hani eli, toplumda farklı elit grupları oluyor ve bu elit gruplar karşı tarafı yine elit olmakla suçluyor aslında. E, Türkiye'de de yakın dönemde görülen e, bu tartışmanın e, temelinde bu var. Yani yetmişlerde Türkiye'yi yöneten, seksenlerde yöneten mantıkla, bakış açısıyla, vizyonla bugün iki binlerdeki aynı değil. Dolayısıyla onların elitizmi yanlış ama bizimki doğru şeklinde bir denklem kurulmuş durumda. İşte çünkü biz halkı kucaklayan bir şekilde bu süreci yönetiyoruz iddiası var. E, tabii bu tartışmalı bir konu. Yani e, bugün de yine çeşitli özellikle ekonomik e, grupların ön plana çıktığını görüyoruz. E, belli sektörlerin özellikle ön plana çıktığını görüyoruz. Belli yaklaşım tarzının ön plana çıktığını görüyoruz ve aslında e, yeni dönemde yeni elitler ortaya çıkıyor ama bunlar kendilerinin elit olduğu iddiası da değil. Karşı tarafın e, bu biz öteki ayrımını kurabildikleri ölçüde e, biz elit değiliz, ötekiler karşı taraf elit, bu eski Türkiye'de kaldı noktasında bir tespit olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla Burada elit grubun nasıl oluştuğunu, niteliğini anlamak önemli. Yani buradaki Türkiye'deki tartışma biraz da aslında özellikle bu üniversite meselesiyle de ilişkili şekilde anlamak gerekirse bilgili olana, bilime yönelik bir eleştiriyi de içinde barındırıyor. Yani bir şekilde siz bilimle, bilgiyle yükseldiğiniz zaman, eğitimle yükseldiğiniz zaman elit hale gelmiş oluyorsunuz. Bunu bir dönem yine o dış işlerinin işte monşerlik meselesine vesaire de altı çizilmişti. Ee, dolayısıyla burada hani bilgiye dayanan bir güç mü var? Yoksa başka tür bir güç mekanizmaları mı işliyor? Yine belli kişilerin etrafında toplanan, belli sektörlerin etrafında toplanan bir güç ilişkisi var. Buna bakmak lazım. Dolayısıyla elitizm meselesi öyle veya böyle toplumda bazı grupların olduğunu kabul eder. Bu olumlanarak veya olumsuzlanarak içeriği dolduruluyor olabilir. Popülizm bunu olumsuz bir şekilde kodluyor. Elitler kötüdür ve halkı yönetir, yönlendirir, halkı sömürür şeklinde bir belki halkçı bir bakış açısı var. Ama bu denklemin ne kadar doğru kurulduğunu e, anlamak için işte iki grubun da nasıl şekillendiğine bakmak lazım. Dolayısıyla burada hani işte bu C. Ralph Mills'in İktidar Seçkinleri kitabına tekrar bakılabilir. E, Bottomore'un tabii ki Seçkinler ve Toplum kitabı bu noktada önemli klasik eserlerden bir tanesi. E, klasik teorinin isimleri de yine bu noktada hatırlanabilir. Ama özü itibariyle veya Schumpeter'in Kapitalizm, Sosyalizm, Demokrasi kitabının yeniden altını çizeyim. O da, da, o da yine demokrasiyle e, elitizm bağlantısını kuruyordu. Toparlamak gerekirse elit teorisinde, elitizmde bir grubun ön plana çıkması bazen eleştiriliyor, bazen destekleniyor. Ama en nihayetinde toplumda da bir eşitsizliğin olduğu tespitinin de altını çiziyor. Yani elit vurgusu varsa aslında toplumda bir yandan da bir eşitsizlik var demektir. Bu eşitsizliğin nasıl çözüleceği tartışması asıl önemli konu. Evet, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim.